Sen kendini açıkla dedi. O dedi daha fazla falan filan.
Evet. Bugün hurdalıklar çıktı bile.
Neyse dedim yani. Neyse tamam. Adam o kadar abarttı ki.
Motorola tablet. Ekranı yok.
Ne gördün be adam diye sorasın geldi şu an.
Soketleri kopuk.
Yani konuşması gerekiyor. Kızım yanlış.
Dokunmatik ekran. Şarj yeri
Gerekirse bağırsın, çağırsın da konuşsun ya.
kırılmış. Ekranın da şeyi yok. Evet, böyle. Bu tam tamına 10 TL.
Oturma odasına giderken hoş geldin dedi kapıdan. Mutfağa
Ay dedim o da gelip seninle konuşması gerekiyor sessiz sessiz kendi içinde.
Bu satışta değil ama söyleyeyim yine de.
Konuşmadı tamam mı?
Bu Avea Intonch 4.
Baktım o konuşmuyor. Ben de babama mesaj attım.
Ekranı açılıyor
Ne yazdı?
ve gidiyor.
Kanka
Yani şarja takınca boşa duruyor. Ve bu hurdalığımız.
Kızlar
Bu da satışta değil. Diğerleri satışta değil. Şimdi LG telefon. Bu açılıyor.
Yazdı ki
İyi izleyin.
Farkında olman güzel kızım. Dur. Osman kapıya baksana.
Hata da veriyor.
Tamam. O da bana yazdı ki farkında olman güzel kızım ama şimdiye kadar sana hiçbir şey
Dördüncü hurdalığımıza geçelim. Samsung Galaxy
falan insan ne iyi olur ya da
SC5. Böyle. Bu açılmıyor.
Özlü sözler.
Değil kendisine de.
Bunda bir hata var. Bu kadar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Keremin gel.